Çocuklarımızın sevebileceği bir patates kızartması ve üstüne de tereyağlı sos yapacağım. Sarımsaklı. Önceden hazırladım sarımsağımı. Patatesimi de önceden hazırladım. Evet, tereyağı da birazcık sarımsaklarımı kavuruyorum. Hemen domatesimi döküyorum, rendelediğim. Patatesim kızardı. Servis tabağına aldım. Birazcık baharat ekleyeceğim. Evet. Birazcık da pul biber ekliyorum. Evet arkadaşlar. Bir tık tuz. Çok güzel kokular geliyor. Tereyağıyla sarımsak birleşince o kadarcık lezzeti var ki. Evet. Arkadaşlar, sizin gezdiriyorum. O kadarcık çocuklar seviyor. Benim oğlum çok sever. Bunu her gün yapsam her gün tüketiyor bu patates kızartmasını. Mis gibi koktu. Yapanlara afiyet olsun.